Herkese merhaba arkadaşlar. Ee, bugün günlerden e, altı Ekim e, Pazar, saat on olmuş. Ee, bugün yaptıklarımı anlatacağım. Ama öncelikle e, bu son birkaç günde yaşananları e, kendi bir yorumumu, yani kendi bir şeyler söylemek istiyorum kendim. Ee, öncelikle yani çok kötü abi, yani cidden çok kötü bir şey ya. Yani <clears throat> e, o genç kıza, yani gencecik kıza nasıl kıydılar anlamıyorum. E, Allah rahmet eylesin. Yani ülkede bazı şeyler değişmedikçe e, maalesef ki bu tür şeyler yaşanmaya devam edecek. Yani maalesef adalet sistemi çökmüş durumda. Yani başka bir şey demek istemiyorum. Zaten konuşacak çok şey vardı işte. Neyse, bugün ee, güne paragrafla başladım. Ee, şuradan bir tane işte iki test Alice çıkmış soru çözdüm. Çıkmış sorulardan. Ee, yani bu analitik paragraf bu kitaptan. Geçen sene aldırmışlardı da ben çözmemiştim. Burada da paragrafta yapı bir test çözdüm. Ee, yani fena değil. Paragrafa yavaş yavaş alışmaya çalışıyorum. Ee, ondan sonra e, dil bilgisi çalıştım bugün. Ee, şöyle nerede ya orası? Ee, bir saniye. Neyse ya. Heh. Buradan e, zarf ve sıfat çalıştım. Zamir çalıştım bir de. Ee, şöyle işte şuradan başlıyor işte isim tamlamaları falan belirtili, şuradan başladım. Bugün e, Emek Hoca'nın dördüncü videosunu izledim. Şöyle yavaş yavaş elimden geldiği kadar e, videoları izlemeye çalışıyorum. E, olabildiğince. E, ondan sonra e, notumu aldım yani buraya. Ondan sonra ya bu arada bugün e, altı saat çalışmışız. E, yani iyi bence. Bugün e, şöyle e, şuradan itibaren toprağın bu arada. Toprağın şeyini bitirdim. E, problemlerini bitirdim bu arada. Söylemeyi unutmuşum önceki videolardan. Ya ben çözülür yani, güzel. Buradan e, işte şöyle testler çözdüm de çok yanlışım çıktı ya. Bilmiyorum yani niye böyle oldu. Şöyle zamirlere kadar geldim. Zamirleri, zarfları çözdük işte. Buradan devam edeceğiz yardırmaya. E, bunu da koyalım kenara. Ondan sonra T Y T Matematik. E, bugün şey yaptım. Üslü sayılar şekil. Üslü sayıları bitirdim.
E, bayağı bir zamanımı aldı açıkçası. Ama süpürdük. Allah'a şükür. E, şuradan köklü sayılarda da böyle biraz giriş yaptım işte. E, buradan yani böyle haftada böyle elimden geldiği kadar bir bölüm falan bitirsem güzel olur. Bugün bir bölüm bitirmem açıkçası güzel oldu. Yani sorular e, bence denemelerdeki sorular gibi değildi açıkçası. Çünkü denemelerde böyle işin biraz daha problem katıyorlardı. Burada böyle biraz işin şeyini hani şu sorular falan gayet güzel sorular ama hani mesela şöyle sıralama hani böyle biraz daha öğretici sorular sormuş üçte. Ee, bu aralar biraz problemleri aksattım. Yani bilmiyorum. Zaten birkaç gündür video atmıyorum. Çünkü e, hastalandım. İki gün iyi olamadım dedim bari bugün iyi bir çalışma yapayım. E, işte T Y T matematik çalıştım ondan sonra yaklaşık iki saatimi aldı herhalde. Bir buçuk iki saat. Ondan sonra e, Fun, Funda Hoca'nın e, şu şekil e, ara burayı izlemiş miyim ya? İşte iki gün videosunu izledim aynen. E, bir omurilik burayı şey yaptım. Bir de burayı e, izledim. Şuraları e, açıkçası pek anlamadım. Sinir sistemi hastalıklarını. Bu şekil video izledik. Devam ediyoruz buradan. Ee, çevresel sinir, yani sinir sistemi bitti. Şimdi endokrin sistemden devam edeceğiz. Tam okulla aynı hizada götürmeye çalışıyorum. E, hocayla. E, açıkçası beyin, bu beyin şeyleri biraz daha zorladı beni. Ondan sonra e, hız yayınlarından on birinci sınıf şeyi çözdüm. E, buradan bugün başladım böyle. E, beyinleri bitirdim. E, buradan zaten şey impulsları falan çözmüştüm. Buradan sıfır işte bugün e, buraları çözdüm. Buralar zamanımı aldı ya. Bu şekil e, bitirdim işte. Buradan e, endokrin sisteme giriş yapıyor. E, ondan sonra A Y T matematikten e, çok bir şey yapamadım. Çünkü bundan sonra başım ağrımaya başladı. E, buradan işte şöyle kendim çözebildiğim soruları çözmüştüm. İşte buraları e, çözmeye çalıştım. Bir de Eyüp Bey'den dinledim. Buraya kadar gelmişim. on bire kadar beceri temelli. Heh, netleşsin. Heh. Buradan e, kamerada sorun mu var ya? Heh. Buradan işte burayı bitireceğiz. E, bu soru da yanlışmış işte ya. Meraklısına sorular biraz böyle bayağı korkutucu geliyor açıkçası. Yani şuna falan hiç bakmadım da korkutucu geliyor. İşte buraları e, yaklaşık bir iki günde falan bitirsek trigonometri biri ve trigonometri ikiye geçiyor. E, açı değişti şey e, isimlendirme falan. E, buraları çözeriz. Sarıyor ya açıkçası Eyüp, Eyüp Hoca'yla gitmek sarıyor. E, öyle.
Trigonometri iki bitince de trigonometri üç herhalde on birinci sınıfta olması lazım. Çünkü yani Trigo iki hani normalde kitaba göre değil de hani müfredata göre Trigo iki on ikinci sınıfta herhalde Trigo iki buradaki trigonometri üç oluyor. Yani bilmiyorum detaylarını. Öyle işte video izledik. Ee, şu şekil. Yani yeni videoya geçmiş işte. Önceki videoyu izledik. Ee, şu, nerede ya? Yani birebir Ö S Y M izledik işte. Ondan sonra dedim, ondan sonra çalışma olarak Görkem hocadan e, biraz soru çözeyim dedim. Şu şekil. E, şuraya en son kıvırmışım. Buradan bir test çözebildim. E, niye? Çünkü acayip başım ağrıdı. Hatta dedim acaba videodan falan mı gitsem? Videonun da beşinci dakikasına kadar geldim. Ondan sonra da e, başım ağrımaya başladı yani. E, sonra da açtım maç izledim. Yani çok iyi yapmadım. <laughs> Çok iyi yapmadım maç izleyerek. Başım ağrımasına rağmen ama yapacak bir şey yok. Ee, Osimhen de sakatlandı zaten. O maçlar da sarmıyor. Hayat şu an garip ya. Garip geçiyor günler. Ee, bilmiyorum ya. Sanki her gün birbirini tekrar ediyor gibi. Ee, ama bugün günün iyi olan kısmı dediğim gibi güzel şekilde altı saatimize bastık. Yani çalıştık. Ee, diyeceğim başka da bir şey yok. Ee, umarım sizin çalışmalarınız iyidir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.